Nereden bağlanıyorsun Hacer?
Kahramanmaraş Pazarcık'tan bağlanıyorum.
Aa, çok geçmiş olsun.
Evet. Sağ olun, teşekkür ederim.
Nasıl bu durumlar?
Burada durumlar depremden dolayı biraz kötü ama devletimiz sağ olsun. Hiçbir şeyimiz eksik olmadı yani. Devletimiz ilk günden beri çok büyük yardımlar ediyor. Ve deprem bölgesinde dün Tayyip Erdoğan'ın yani kazandığını hissettikleri için kutlamalar yapıldı. İnsanlara inanamıyorum. Bizi aşağılıyorlar. Çok özgürlükçüyüz biz. Herkesin kendi düşüncesi vardır deyip bir gün sonra biz oy kullandığımızda deprem bölgelerinde nasıl ele alındığını gördüğünde çok değişikler. Bu durum beni çok üzüyor açıkçası. Bizim bir sözümüz var. Maraş'tan vatan haini çıkmazsa, çıkarsa sağ çıkmaz. O çok doğru. Yani bu millete çok büyük yardımlar etti. Çıktığımızda sokağa ilk günden son gününe kadar eşyalarımızı, yiyeceklerimizi koyacak yer yoktu. Evin mutfağını ağzına kadar doldurduğumuzu hatırlıyorum. Bilmiyorum nasıl bu vatana bunları göz göre göre böyle söylüyorlar. Ben 19 yaşındayım. İlk oyumu kullandım ve ilk oyumu böyle bir lidere verdiğim için çok mutluyum.
Hacer bizi mahvettin burada ya.
Yani bu arada evet.